Pet Okulu'ndan herkese merhaba. Bugün toy poddle cinsi öğrencimiz var yanımızda. Şu an temel itaat eğitimini sergiliyor. Evet, sol tarafımızda sakin, sakin bir şekilde takip komutuyla rahat bir şekilde yürüyor. Gayet güzel. Dönüyoruz bu tarafa. Yavaşça duralım. Otur diyelim. Süper. Tekrar takip diyelim. Hı hı. Tekrar duralım. Otur. Evet. Yeri gösterelim. Yat. Süper. Tekrar takip diyoruz. Eğitimini gayet güzel bir şekilde sergiliyor şu an. Duralım yavaşça. Otur. Bekle deyip ayrılalım. Geçelim şimdi yanına. Beklediği için aferin deyip sevebiliriz. Süper. Takip deyip tekrar yürümeye devam ediyoruz. Bir de şimdi yat bekle komutunu görelim. Yavaşça duralım. Otur. Yere gösterelim. Yat. Bekle deyip ayrılalım. Yat bekle komutunda bir on saniye bekledikten sonra köpeğimizi çağıracağız. Çağırdığımız zaman da gelip önümüzde oturduğu takdirde tamamen eğitimi bitmiş demek ki. Çağıralım öğrencimizi. Süper. Yavaşça duracak. Otur. Süper. Sevip öğrencimizin eğitimini bitirelim. Aferin sana. Bravo. Pet Okulu'ndan herkese merhaba. Bugün yanımızda öğrencimiz toy poddle cinsi bize temel itaat eğitimini sergiliyor. Evet, takip deyip yürüyüşe başlayalım. Gayet güzel. Sol tarafımızda bizi çekiştirmeden sakin bir şekilde yürüyecek. Yavaşça duruyoruz. Otur. Güzel. Tekrar takip diyelim. Süper. Yavaşça duruyoruz. Otur.
Otur.
Yeri gösterelim. Yat.
Yat.
Çok güzel. Tekrar takip diyelim.
Takip.
Önemli olan canlının eğitimi severek yapıyor olması. Kuyruğu da gayet güzel bir şekilde sallanıyor. Otur diyelim. Bekle deyip ayrılalım yanından. Otur bekle komutunu da gayet güzel bir şekilde sergiliyor. Geçelim yanına. Tamam. Takip deyip yürüyelim. Çok güzel.
Gayet güzel. Dönelim bu tarafa doğru. Yavaşça duruyoruz. Otur. Yeri gösterdik. Yat. Bekle deyip ayrılıyoruz. Şu an öğrencimiz bekle komutunda gayet sakin ve eğiticisinden komut bekliyor. Yat bekle komutunu da gayet güzel bir şekilde sergiledi bize. Şimdi gel komutuyla çağıralım öğrencimizi. Süper. Çok güzel. S P eğitimini bitirebiliriz. Öğrencimiz eğitimini başarıyla tamamladı. Aferin sana.